Uzun yıllar önce insanlarla hayvanlar mutlu bir uyum içinde yaşıyorlardı. Derken oyun bozan adındaki bir düzenbaz hayvanları insanların düşmanları olduğuna inandırdı. Karmaşa hüküm sürdü ta ki kahramanlar ordusu bir araya gelip insanları koruyarak savaşı sonlandırana kadar. Lin Chang, Hayalet Surat, Mistik Sonya, Güçlü Ray. Karşınızda kahraman 108.
Papağan Kalesi.
Zıp zıp, kes şu yararsız hayalperestliği. O düşler seni bir yere götürmez.
Sen de sümüklü bir şey duydun mu? Ah! Şimdi ne oluyor? Ah koca yeşil. Tanrı'ya şükür. Şu papağanların saldırısına daha fazla dayanamazdık.
Papağan mı? Papağan mı dediniz?
Evet.
Nihayet o kadar uzun zamandır o papağanları arıyordum ki.
Aa!
Papağanların saklandıkları yeri biliyor musunuz? Biliyor musunuz?
İşte tam şurada.
Arayışım bitti. Yaşasın, yaşasın. Aa! Ha? Siz burada kalın ve işte bu insanları başka saldırılardan koruyun lütfen. Ben papağanlarla yüzleşirim. Yalnız başıma.
Delisin sen. Ben Kral Papağan'ın en sevdiği öğrencisiydim. Görürsün.
Çok komik. Ona fırın eldivenlerini ören bendim bir kere.
Ama akıllı olan da bendim.
Hayır değildin. Sen kokulu olandın.
Ay, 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 ay.
Aa!
Hao!
Lao Shi Hao!
Lao Shi Hao! Neden bana öğretmen diyorsun?
Kral papağan, öğretmenim, benim.
Seni tanıyor muyum?
Beni başka bir formda tanıyorsunuz.
Kral maymun. Aa! Sen en iyi öğrencilerimden biriydin. O zamanlar tüm hayvanların insanların dilini öğrenmesini isterdim. Ama sonra efendi oyun bozan bize insanların hayvanlarla savaşmak isteyen kötü yalancılar olduklarını gösterdi. O çok nazik ve cömertti. Hatta bize şeker bile verdi.
Hayır öğretmenim. Oyun bozan size oyun oynadı. İnsanlar savaş istemiyor, barış istiyorlar. Ben Koca Yeşil adında bir grup kurdum. Ve insanlarla hayvanlar arasında dostluk kurabilmek için bir sürü kahramanı işe aldım. Sen de bize katıl. Birlikte barış ortamını kuralım lütfen.
Keşke sana inanabilsem ama belki insanlar da seni yalanlarıyla kandırdılar.
Ben yalan söylemiyorum.
Yalanı sezen salyangozun bunun hakemi olacak. Doğru söylüyorsan ben sana katılırım.
Oyun bozan seni kandırmış.
Doğru söylüyorsun. Papağanlar koca yeşile katılacak.
Benim gerçek maymun kimliğimi açık etmemen gerekiyor. İnsanlar nazik ve dürüst ama henüz bir maymunun liderleri olmasına hazır değiller.
Ay, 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 ay.
Oyun bozana karşı güçlerimizi birleştirdiğimize sevindim. Sen her zaman en beğendiğim öğrencimdin.
Ne? Ne?
Nasıl efendi oyun bozana baş kaldırır ve koca yeşile katılırsın sen?
Nasıl maymun Truly'yi benden çok beğenirsin?
Siz sınıfta hiç dikkatli değildiniz. Papağanlar saldırın!
Bizimle uğraşmak için yanlış bir zamanı seçtin. Ayda bir kez
Dolunay olduğunda
hayalet fenerlerimizin sihirli bir gücü olur.
Papağanlar taşa dönüşüyor. Vay! Olamaz.
<laughs>
Komutan Maymun Trulin'in başı dertte. Birinci bölük görev başına.
Efendi oyun bozan buna bayılacak.
Ama bakın bir şeyi unutuyorsunuz.
Öyle mi?
Neymiş o?
Birinci bölük.
Birinci bölük.
Başınız çok büyük dertte zebralar.
Bu kez değil.
Hayalet surat hayal kurmayı kes artık. Zebra kardeşler dinleniyor.
Oh, bak kim hayal kuruyormuş.
Sizi tepelediğimiz sırada dikkatiniz dağılmasın istedik.
Aa, olamaz. Güzel cildim güneşte yanıyor.
Çizimlerim.
O. Olamaz. Ellerim serbest kaldı. Kendimi gıdıklamadan duramıyorum.
Tavşan gülüyor.
Bu nasıl olur?
Tüm sihrini ona odakla.
Hayalet suratın öyle kuvvetli hayal gücü var ki zebra kardeşlerin sihriyle savaşabilir.
Zebra sihirimizi asla yenemez.
Örümcek ağları.
Onu yenmenin bir yolunu bulmalıyız.
Beynimi harekete geçirmek için çenemi kaşıyacağım. Ay, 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 ay. Hayal gücü çok güçlü.
Daha çok düşünmeliyiz.
Ay, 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 ay.
Abi bir şeyler düşünüyor musun?
Hayır, gıdıklanmadan duramıyorum.
Ben de.
İnanın zebralar, ellerinizi kontrol etmenin tek yolu bu.
Teşekkür ederiz, çok teşekkür ederiz.
Başardın hayalet surat, başardın.
Anlaşılan ben yanılmışım. Hayal gücün ne kadar çok işe yaradı.
Hayal gücün beni çok etkiledi. Koca Yeşil'deki hayvanlara insanların dilini konuşmayı öğretebilirim. Sen de benim sınıfıma katılır mısın? Oo, bu ne coşku! Umarım hepiniz kendi adlarınızı insanların dilinde çalıştınız. Şimdi kim ilk söyleyecek? Tamam, tamam. Önce sen söyleyebilirsin.
Zıp zıp, hayalet surat. <laughs>